Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Şu anda hobihanede acayip bir heyecan var. Benim bile alakam yokken Çağan'la Rahmi beni heyecanlandırdı. Un kurtları geldi. Şunların adı neydi?
Böcek evresi.
Böcek evresinde şey.
Tenebrio molitor.
Heh, işte o yanda. Pupa dediğiniz vardı bir de. Pupa ne oluyor?
Pupa içinde çıkıyor.
Pupa, bu kurtlar büyüyünce pupa giyip pupaya dönüşecek. O pupadan da bu kurtlar olacak.
He, tamam. Böyle cımbızlar falan geldi. Bildiğin kargo açılım heyecanı vardı. Bu da yatağı ama.
Evet.
Yani yemeği.
Yemeği. Bunu yiyip besleyecekti.
Un karışımı.
Hobihanede bir dünya un kurdu var. Ve şu anda vermeye başladık. Verelim birkaç bir yerlere.
Öyle.
Balıklar çıldırıyor. Bunlar kabın içinde kalanlar mı? Şey, kabın içinden çıkanlar.
Evet, bak.
Şu anda
Hobihanem sıfır. Şimdi Amerikanları deneyelim.
Amerikan cikletler saldırıyorlar. Vah. Bana hep diyordunuz yemleme videosu, yemleme videosu diye. Yemleme videonun kralı geldi şu anda. Amerikanlar kurtçukları ağızlarına alıp alıp
Aha paçuk attı. Tamam, astronotlar yazıyor.
şu bir alttakilere verelim mi birkaç tane?
Tabii ki.
Hadi ya, evet,
Bunlar zaten bir şey gelecek diye hemen hareketleniyor. Ama böyle bir şey geldiğini görünce
Çağan biraz dükkanı getirir misin?
hmm, bu çok lezzetliymiş diyorlar.
Etli spagetti.
<laughs> Var mı kaldı mı biraz daha?
Getiriyor canım.
Şunlara verelim mi? Stoklar sağlam.
Bir dünya un kurdu.
Bu un kurdu.
Bak şunlar işte yakında pupa olacak. Daha beyaz.
He.
O yakın pupa evresinde. Bunun içinde mutlaka vardır pupa da.
A, şu anda kaç adet adeti belli değil değil mi? Gram usulü mü geldi?
iki yüz elli bin.
iki yüz elli bin adet.
Evet.
Vay anasını.
iki yüz elli bin diyor. Pardon, yanlış da olabilir. yirmi beş bin de olabilir.
iki yüz elli bin bir tık fazla oldu.
yirmi beş bin.
Aynen, aynen.
<laughs> Heyecan. <laughs> yirmi beş bin. Azıcık daha verelim. Kime vereceğim? Büyük astronotlara atalım istersen.
Büyük astronotlar ilk
O, oraya attık, oraya attık. Şunları atalım.
Astronotlar hastalıktan yavaş yavaş çıkar diyor.
Protein deposu. Cikletlerle bir savaş çıkabilir ama.
Aynen, gerek yok orada. <laughs> Gereksiz şey.
Gel abiler, renk olsun.
Çeşitli olsun. Hızlı olan kazanır.
Bunu bitirdiler zaten.
Et spagetti. <laughs>
Şunları da atalım mı?
Yavaş yavaş azalmayan elma firar etmeye başladılar.
Bıçağa bak.
Çek şu.
Un kurdu önde, bıçak arkada.
Yetişemedi. İki parmağını.
Bunlar daha görecek de yiyecek. Senegal bişirleri. Başka kim tepki gösterir bu kadar hızlı? Şey, piranalar, nakteriler.
Bunlar
Gerçi bunlar ürkek ama bakalım ne olacak olay.
biraz ürkek.
Belki kokusuna... He, bu suyun üstünde kalıyor değil mi?
Aslında sonra batıyor.
Pek... Neyse batınca bakarız o zaman. Karmalara aynen.
Canavarlar var.
<laughs> Ağzına alan kaçıyor gidiyor.
Bugün bol keseden. Yarın yok. <laughs>
<laughs> Yediniz yediniz.
Bak ötede nasıl şey?
Kameraya çekemiyorum yemin ederim balığı. Alan bir köşeye çekildiği için burada balık kalmadı.
Oo, şurada bayağı bir kavga çıkardık.
Bir tanesinin ağzında koşturuyorlar. Şuraları da atalım birazcık.
Bunu açamadık. Pipet şuradan sallıyoruz.
Şaputeri izleyelim.
Ama frekansı var.
Elektrik blue akaran rengine baksana ya. Hepsinin içinde parlıyor resmen. Bunlar kibar yedi. Aşağıdaki Amerikanlar kadar şey yapmadı, savaş çıkmadı.
Limonları verdin mi?
Allah.
Dünden daha hızlıymış ya.
Her gün zaten şey yiyorlarmış, un kurdu yiyorlarmış. Şu arkadaşları da atalım mı?
Yere.
Red tail catfish'ler. Kıymetlilerimiz. Kokuyu aldım bir hareketlenme var mı?
Burada bunlar yere insin. Petler ketmişler.
Ama bunlar alış.
Şu sanki fark etti gibi ama şuradaki.
Alışınca acayip bunlar da hareketleniyor. Eskiden vardı ya bende. Motoru durdurduğum anda onlar da yukarı doğru çıkıyordu.
Şimdi bunlar yer mi? Bunları
Küçüklerinden denk getirebilir misiniz? Ne, mikro mu diyorsunuz onlara?
yani mikro ya yumurtadan yeni çıkmışlar.
Pipet balıkları. Neydi? Pipet burunlu iğne balığı mıydı?
Öyle pipet burunlu iğne balığı geçmiş şöyle hop şu
Cım, cımbızla. Mikro cerrahi işlemleri.
göremedim.
Görmedi.
Bize bakıyor. Bakalım.
Ağzı burnu nerede belli değil kamerada.
Neyse o yer o.
Yiyecek. Şey, şunları, şunlara. Biraz da şeyleri atıver.
Görüyor.
Senegal pişirlerine. Gidiyor bir tanesi. Sanki kuş gibi uçuyorlar suyun içinde. İstediğimiz tepkiyi vermediler. <laughs> Biz verecek olanlara bakalım.
Asıl verecek şey burası.
Beta görmedi.
Artemia falan alışkanlar da bu tarz şeylere alışkın değiller daha. Aha gördü. Nasıl yiyeceğini bilemedi.
Şey abi.
Yuttu. Sarı yuttu. Bugün bunlara yem vermeyelim. Hoppa.
Böyle gitti.
Bu eskiden de yiyormuş.
Bunları özel seçeceğiz.
Küçük küçükler değil mi?
Yani küçük küçüklerden. Dişi bir tanesi.
Dişimize. Hop, dişi de götürdü mü?
Götürüyor. Göt götürmek üzereydi.
Götürün. E, yemeye çalıştığı takdirde zaten insan gibi yiyebiliyorsunuz.
Meleklere koyalım ya.
Balıklar var.
Meleklere bak abi.
Gel şu çok olan yere verelim gene. Var mı, kaldı mı?
Var benim elimde.
Seçelim biraz ya.
Seferyumlar götürdü.
Tam ış, ışın altında hani
Birazcık birazcık var elimizde. Kımıl kımıldır. Bu böcek halini yiyenler var mı? Büyük astronotlar falan yiyor mu böcek hali?
sürüngenler yiyor.
He.
Ha, böcek halinde o protein daha az. Bunun en çok protein değeri bunda
Değeri düşük mü?
Şu an.
var.
Bu bu halde ne kadar süre böyle kalıyor mesela?
Üç hafta.
üç hafta böyle kalıyor.
üç hafta içinde.
<laughs> Verdin verdin. Şu yukarıya da atalım mı azıcık?
Tetralar.
Üzerinde yatak. Bunda var ya biraz.
O bir zarar oluyor mu akvaryuma?
Yok, hiçbir zarar yok.
Olmaz herhalde.
Albino nikenler bayağı şey gösteriyor.
Kapışıyorlar.
Bayağı makarna gibi yutuyorlar.
Biraz daha hani bunlara seçme yapacağız. Bizim çılgınlara verelim mi abi?
Verelim.
Ama onun dibe gitmesi lazım. Dibe gitmeyince yemez buralar.
Dur şey yapalım. Şu yaprağı birazcık çek.
Tamam.
Piran...
Abi.
He? Piranalarda bir hareket var mı?
O bitirmiş.
Verdik, ayrıldık oradan.
Astronotlar verelim.
Şu en son Amerikanlara bir daha verelim. En hareketli şey orada oldu. Da sayı da kalabalık olduğu için bir an önce yiyebilmek için savaşıyorlar. beş tür Amerikan var burada.
Tinfoil'leri de ben. Tinfoil'ler de yarasın. Silver'lar, tinfoil'ler, leoparuslar. Bunlar da bayağı.
Yiyecek olanlar belli.
<laughs>
Savaş çıkıyor.
Evet. Yemleme videosunda uzun bir aradan sonra çekmiş olduk. Bence şahane oldu. Balıklar da mutlu, biz de mutluyuz. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.